Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sağ Türk. Bu videomuzda sizlerle birlikte Elon Musk'ın Twitter'a ne yaptığını konuşacağız. En başta şunu söyleyeyim. Yani belki diyebilirsiniz ki bunu en sonunda söylemen gerekmez miydi? Yok, en sonunda söylemem gerekmiyor. Twitter markası için konuşursak, Twitter markası için, yani Twitter platformu için değil, Twitter markası için konuşursak, Elon Musk Twitter markasını öldürdü arkadaşlar. Artık Twitter diye bir şey yok. En azından Elon Musk öyle istedi. Şimdi gelelim Twitter'a ne olduğuna. Şimdi her şey geçtiğimiz yıl Elon Musk'ın Twitter'ı kırk dört nokta bir milyar dolara satın almak istemesiyle başladı. Daha sonra Elon Musk işte bot hesaplarla ilgili Twitter'ın gerekli çalışmayı yapmadığını öne sürdü ve kendisine yeterli bilgi sağlanmadığını iddia etti. Ve buna istinaden dedi ki kardeşim dedi, ben Twitter'ı satın almaktan vazgeçtim, satın almıyorum dedi. Sonra bu durum tartışılmaya başlandı. Çünkü Twitter'ın hisseleri değer kaybetti bu olaydan sonra. Elon Musk bir şekilde Twitter'ı tekrar satın almaya karar verdi. İşte kredi aldı, bir şeyler yaptı ve Twitter harbiden de Elon Musk'ın eline geçti. Yani sonuç olarak baktığımızda adam platformu satın aldı. Ee, tabii işin iç yüzünü çok iyi bilmeyen insanlar bununla ilgili komplo teorileri üretti ama bizim videomuzdaki komplo teorileri değil. Sonra ne oldu? Elon Musk birkaç tane açıklama yaptı. Twitter artık ücretsiz bir yer olmayacak. İşte e, bu şey gibi deli dumrul kafası herhalde <laughs> biraz da. Hani gelenden geçenden on akçe alan bir adam vardır. Deli koltuk hikayelerinde falan anlatır, biliyorsunuzdur. Bu biraz o kafaya döndü yani. Twitter'da artık işte ücretsiz bir deneyim olmayacak açıklaması. Ki zaten sonra gördük. İşte dört bin karaktere kadar tweet gönderimini, onaylı hesapları ve daha pek çok şeyi Elon Musk Twitter Blue hizmetine dahil etti. Ve e, aylık Türkiye fiyatıyla yüz elli lira civarı bir fiyatla insanların erişimine açtı. Ancak Elon Musk'ta şöyle bir şey var arkadaşlar. Adam bir gece yatıyor. Yatarken aklında bir düşünce var. Ulan diyor, yarın kırmızı bir araba mı binsem, işte mavi bir araba mı binsem? Elimin altında bir tane kırmızı bir tane mavi araba var diyor. Kırmızıya bineyim diyor. Akşam yatarken kırmızıya binme kararı alıyor. Sabah yataktan bir kalkıyor. Ben maviye bineyim diyor. Yani kırmızıya bineceğim demiştim ama maviye bineyim diyor. Gidip mavi arabaya binip yoluna devam ediyor. Bu sadece yola çıkacağı araba için değil. Bu bir örnek yani. Elon Musk'ın ne kadar çabuk karar değiştirdiğine ve ne kadar çabuk farklı yönlere meseleleri çektiğine ilişkin kısa bir bahisti. Yani Elon Musk yol esnasında da bunu yapıyor. İşte A yolundan gideyim, orada daha az trafik vardır. Boş ver, B yolundan gideyim deyip B yolundan kendini trafiğe sokan bir insandır. Muhakkak yani ben öyle biri olduğunu düşünüyorum en azından. Bu tabii ki bugüne kadar Tesla markası ortaya konulan başarılardan vesaire vesaire hariç konuşuyorum. Yani çıkıp aşağı gelip burada işte Elon Musk'ı işte şöyle diyorsun böyle diyorsun diye abuk sabuk yorum atmayın. Hani videonun tamamını izleyin. Orada zaten neden bahsettiğimi anlayacaksınız.
Bir gün, bir gün dediğim yani zaten bunlar yakın zamanda oldu biliyorsunuzdur. Elon Musk bir tweet attı. Yani artık tweet demememiz gerekiyor. Gönderi dememiz gerekiyor da alışkanlık yani. Elon Musk bir tweet attı ve dedi ki biz Twitter isminden vazgeçiyoruz. Ee, yeni markamız X olacak. Bir tane video paylaştı. Ve Twitter'ı kökten değiştireceğiz dedi. Nasıl bir değişiklikten bahsediyor? Twitter'ın sadece işte fotoğraflar, kısa yazılar ya da işte artık uzun yazılar paylaşılabiliyor. Uzun postlar paylaşıldığı bir platform olarak değil de bir bankacılık uygulaması, bir kripto para uygulaması gibi bile çalışabilecek bir platform haline getirmek için çalıştıklarını söyledi. Yani geleceğin ödeme merkezi burası olacak. Geleceğin işte finans alanı burası olacak. Aynı zamanda geleceğin sosyal ağı da burası olacak dedi Elon Musk. Hatırlarsanız Meta'nın da böyle bir şey vardı. Böyle bir çalışması vardı. Böyle bir girişimi vardı diyeyim. Hani insanların e, tek bir yerden bütün işlemlerini yapabilmesini sağlamak. Meta'nın aynı zamanda bir işte bankacı uygulaması görevi görmesi ve e, insanların işte çeşitli şekillerde işte para transferi olsun, ödeme işlemleri olsun yapabilmesi. Bunun üzerine çalışmalar yapıyordu Meta. Ancak e, bir takım yasal zorluklarla karşılaştı ve bazı davalar açıldı. Meta o işi biraz e, geri çekti. Yani Zuckerberg o işi biraz geri sardı. Şimdilik orada pek uğraşmıyor. Ama Elon Musk'ın da böyle bir niyeti olduğunu öğrendik. Yani muhtemelen hani bunu bir yine bir gece yatarken düşünmüştür. Lan gerek yok aslında, böyle kalsın. Sabah demiştik ki hadi bunu X yapalım. O X'in hikayesi de çok iyi bu arada. E, App Store bir karakterle uygulamalara izin vermiyor App Store'da barınmasına Apple. Bu yüzden App Store'da X olamadı Twitter. App Store'da ne oldu? X for Twitter mı? Twitter for X mi? Ekran görüntüsünü koyarım buraya. Oradan inceleyebilirsiniz. Öyle bir şey oldu. Yani Twitter ifadesi şeyde kaldı. App Store'da kaldı. Ee, buna ek olarak artık twitter nokta com yazdığınız zaman adres çubuğunuza sizi x nokta com'a yönlendiriyor otomatik olarak. Yani oraya üç yüz <laughs> yönlendirmesi yapmışlar. Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum kendilerine. Ancak e-postanın bazıları hala Twitter adıyla geliyor. Onları sanıyorum zamanla değiştirecekler. Ve yakın bir zamana kadar hala ekran okuyucudaki ekran okuyucuların okuduğu yeni gönderi düğmesi, hani yeni tweet düğmesi olarak okunuyordu. Şimdi yeni gönderi olarak etiketlemişler. Hani o konudaki erişebilirlik tarafındaki çalışmaları da yapıyorlar. Onu söyleyeyim. X ile birlikte Elon Musk'ın bir hedefi var. Yani en azından şimdilik böyle bir hedefi var. X'i her şeyin merkezi haline getirmek. Ödemenin, işte bankacılığın, işte sosyal paylaşım ağının merkezi haline getirmek. Bu X için veya daha doğrusu Twitter için iyi mi olur kötü mü olur? Ben bunu her zaman söylüyorum. Bu bilebileceğimiz bir şey ve bugün öngörebileceğimiz bir şey değil maalesef. Yani öngörüler yapabiliriz. Birçok öngörü yapabiliriz. Ancak bunların hepsi günün sonunda boşa çıkabilir. Çünkü gözlemlememiz gerekiyor. İnsanların kullanım alışkanlıklarını gözlemlememiz gerekiyor. Çünkü Twitter markası öldü ama Twitter ölmedi. Yani Twitter X olarak şu anda bir şekilde bir şekilde biraz şey oldu. Hani sanki adamlar ipin ucunu salmışlar gibi oldu ama X markasıyla bir şekilde hayatına devam ediyor.
Twitter şu anda ve ne kullanıcı ara biriminde ne de başka herhangi bir şeyde öyle çok böyle olumsuz bir değişiklik. Yani senin benim tweet atmamı engelleyecek, gönderi paylaşmamı engelleyecek bir değişiklik henüz yapılmadı. Yarın Elon Musk şunu derse ki ya işte iki yüz kırk karakter tweet'i bundan sonra sadece işte para verenler yazabilecek, para vermeyenler yirmi karakter yazacak derse, yani bu kadar işin suyu çıkarsa o zaman bilemiyorum. Bunu hatırlarsanız Threads uygulamasını anlattım. Threads uygulamasının geleceğini ile ilgili öngörülerimi paylaştığım videomda da sizlere paylaşmıştım. Şimdi kullanıcının alışkanlıklarını değiştirmek zor bir hareket. Yani Meta bununla uğraşıyor şu anda. Başarılı olur mu olmaz mı onu göreceğiz. Dediğim gibi ilerleyen safhalarında göreceğiz bu işi. Tabii Elon Musk'ın Twitter'daki servisleri ücretli hale getirmesinin, yani Twitter'daki çeşitli hizmetleri ücretli hale getirmesinin bir sebebi vardı. Ne diyordu Elon Musk? Twitter borç batağında. Para kazanmamız lazım. Bu yüzden her şeyi paralı yapıyoruz. Yani resmen bunu Elon Musk dedi bu arada. Hani böyle bir cümle kurmadı ama bunu cümle, kurduğu cümle bunu açıkça ifade ediyor. Şimdi biz oradan Twitter'ın stratejisinin hani Elon Musk döneminde, Elon Musk'ın sahipliğinde para kazanma üzerine, platformu para kazanılacak bir yer üzerine dönüştürme odaklandığını biz görebiliyorduk. Ve bununla ilgili bir adım daha attı Elon Musk. Ee, biliyorsunuz ki YouTube'da içerik ortağı programı var. Hani işte katıl üyeliği olsun vesaire olsun. Yani işte gelen bağışlardan, süper teşekkürlerden para kazanabiliyorsunuz. Twitch'te de bağış sistemi var, TikTok'ta da var. Elon Musk Twitter'da gelir paylaşım modülünü getirdi. Şu anlık reklam gelirlerini vesaire Twitter için içerik üretenlerle paylaşıyor. Şimdi bu mantıklı bir adım. Eğer bu farklı araçlarla içerik üretmeyi kolaylaştıracak ve kaliteli içeriklerin önünü açılacak araçlarla desteklenirse Twitter'da geleceğin içerik üretim platformu olabilir. Olabilir diyorum. Çünkü e, ne olacağı belli olmaz. Burada ben bunun altını çizerek söylüyorum. Twitter Blue X Premium oldu. Yani Twitter Blue diye bir şey yok artık. Zaten Blue diye bir şey yok. Yani Twitter'ın o mavi arayüzünü zaten Twitter döneminde vazgeçmeye başlamışlardı oradan kısmen. Şimdi X ile birlikte komple mavi ara birimi, işte o bizi ana sayfada karşılayan mavi yazılar, mavi kısa yol düğmeleri, onlar artık gitti. Yani zaten oradan bir eser kalmadı. Beyaza büründü platform. Zaten değişiklik ilk logoda başladı. Sonra isimde devam etti. Şimdi Twitter'ın her yerini değiştiriyorlar. Buradan baktığımız zaman Twitter markasını Elon Musk öldürdü. Ve X ile birlikte yeni bir Twitter ya da daha doğrusu yeni bir sosyal ağ yaratmaya çalışıyor. Burada tabii denenmiş ya da şu anda halihazırda çeşitli sosyal medya platformlarının kullandığı yöntemleri de kullanıyor bunu yaparken. Yani onlardan vazgeçmiyor ama yeni bir şeyler ortaya koymak da niyetinde. Yani böyle bir niyeti de var Elon Musk'ın. Bunu görebiliyoruz platform eklerinden ve ekleneceği söylenen özelliklerden. Ancak şöyle sıkıntılar var. Mesela Elon Musk'ın bir bot hesaplar derdi vardı. Değil mi? Videonun başında söyledik. Ne oldu o bot hesaplar? İddia o ki Elon Musk Twitter satın aldıktan sonra bu konuda olumlu yönde bir gelişme yaşanmadı. Hatta ve hatta bot hesapların sayısı daha da arttı. Twitter denetim mekanizması neredeyse uçup gitti. Çünkü adam çalışanların yüzde doksanını işten çıkardı. Yani böyle bir noktası var işin.
Bütün bunlar Twitter'da sistemin aksamasına neden oldu. Bunları da toparlayacağını iddia ediyor Elon Musk. Nasıl bir şey yapacak onu tabii ki zamanla göreceğiz ama şu anda Twitter kullanıcıları sayesinde ayakta duran bir platform haline geldi. Elon Musk'ın bu yaptığı dönüşüm Twitter'ı hem X'e dönüştürme hareketi hem de platformu dönüştürme hareketi. Ee, bize şu anda Twitter'ın geleceğiyle ilgili hiçbir şey öngörümüzü sağlamıyor. Twitter'ın geleceğiyle ilgili. Yani adam o kadar günübirlik kararlar alıyor ki bunları biz artık yorumlayamıyoruz. En azından ben Twitter'da gelecekte şu olur, falanca kullanıcı şuraya gider, Twitter'da gelecekte şöyle işlemler yaparız, şöyle bir yer olur. Ben diyemiyorum şu anda. Yani Twitter'ı hem yatırımcıları için hem kullanıcıları için öngörülemez bir platform haline getirdi Elon Musk. Bunu zamanla daha da etkin bir şekilde, daha da etkili bir şekilde göreceğiz bu arada. Yani şu an biz bunun başlangıç aşamasını görüyoruz. Ama zaman geçtikçe siz de bunu daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Twitter'ın ne kadar öngörülemez bir haline geldiğini. Ve geldik özgünlük meselesine. Benim esasında bu videoda değineceğim en temel konu. Şimdi Twitter'ın özgün bir ismi var. Yani Twitter özgün bir platformdu. Twitter'da yüz yirmi karakter tweet yazmanız Twitter özel bir şeydi. Tweet kelimesi, yani orada sağ üstte mobil telefonda, mobil cihazda tweetle düğmesine bastığınız zaman o düğme Twitter özeldi. Facebook'ta tweetle diye bir tuş yoktu. Instagram'da tweetle diye bir tuş yoktu. Bu Twitter özeldi. Yeni tweet Twitter özeldi. Yani Twitter kendine özel bir kurguya sahipti. Tweet. Twitter ve tweet. Elon Musk Twitter'ın özgünlüğünü de yok etti. Burada zaten dediğim gibi hani en başta söylediğimi söyleyeceğim. Twitter'ın markasını yok etmede bir adımdı. Ama ben bunun Twitter'a zarar vereceğini, X'e zarar vereceğini düşünüyorum. Çünkü gönderi, yani tweet'in ismi gönderi oldu. Artık orada işte postala ya da gönder diye bir düğme görüyorsunuz tweetlerine. Twitter kendine has bir platformdu. Şu anda Elon Musk bir taraftan farklı şeyler yapmaya çalışıyor. Evet, gerek işte oraya bir kripto para sistemi entegre etmek olsun, gerek işte bankacılık işlemlerinin oraya entegre edilmesi olsun. Tamam. Buna bir şey demiyorum ama henüz orada da somut bir şey göremedik. Yani net somut bir şey göremedik. Bu nedenden dolayı Twitter şu anda diğer sosyal medya platformlarıyla benzer bir yer olma yolunda hızlı ilerliyor. İnsanların Twitter kullanmalarında ben bir değişiklik görmüyorum. Yani insanlar hala Twitter'da gündem yapıyorlar. Gündemi takip ediyorlar. Hala tweet paylaşıyorlar. Hatta zamanı gelince tweet dizisi atan kişiler, işte bu yatırım hesaplarıdır vesairesidir. Uzun uzun açıklama yapan gazetecilerdir, siyasetçilerdir. Onaylı hesap rozetlerini alıp dört bin karakterle o e, açıklamalarını daha rahat bir şekilde yapabiliyorlar. Bu özellikler de kullanılıyor. Bunlar kullanılmayan şeyler değil. Ve zaten Elon Musk da şunu ifade ediyor.
İşte Twitter'da biz amacımıza ulaştık. Millet işte X Premium'u alıyor. Eski adıyla Twitter Blue'yu alıyor. Millet buna para veriyor yani. Bizim amacımız zaten insanlardan bu hizmet karşılığında para almaktı. Bu amacımıza ulaştık. Peki ne kadar devam edecek? Burada iki seçenek devreye giriyor. İnsanlar sıkılana kadar, Elon Musk Twitter'ı batırana kadar. İnsanlar nerede sıkılır? Eğer Twitter e, bu vizyonundan uzaklaşmaya başlarsa, yani insanların fikrini özgürce paylaşabildiği bir konumdan uzaklaşırsa, insanların diğer sosyal medya platformlarından farklı görünmesini sağlayan etkenler Twitter'dan çıkartılırsa, o zaman insanlar Twitter'dan sıkılmaya başlar ve farklı alternatiflere yönelebilir. Bu alternatif Threads olur mu? Ben bu konuda fikrimi paylaştım. Belli olmaz. Yeni bir sosyal ağ girişimi de görebiliriz. Yani Twitter'ı geliştiren ekip şu an yeni bir sosyal ağ üzerinde çalışıyor zaten. Ama onlardan ne gelecek daha bilmiyoruz. Ya daha doğrusu bir şey gelecek mi onu da bilmiyoruz. Çünkü sanıyorum maddi sıkıntılar yaşıyorlar, tam emin olmamakla beraber. Ancak bugün elimizde Elon Musk'ın kimi zaman günübirlik kararlarıyla, kimi zaman istikrarsız kararlarıyla ayakta durmaya çalışan bir Twitter var. Bir X var. Bugün elimizde özgünlüğünü kaybetmiş bir sosyal ağ devi var. Kendisini özgü yapan o tweet kelimesi artık yok. Twitter markası zaten yok. Twitter'ın bizi diğer sosyal medya platformlarından uzaklaştıracak nasıl yeniliklerle karşımıza çıkacağını halen bilmiyoruz. Ne yapacak da Twitter ya da X, artık ne dersiniz, ben Twitter demeye devam edeceğim bir süre daha. Ne yapıp da insanları kendisine çekecek? Ya da insanların kendisinden uzaklaşmasını engelleyecek diyeyim. Yani şu an zaten Twitter'a kullanıcı çekmelik bir durum çok fazla yok. Yani Instagram kullanıcılarını gelip Twitter'a çekmek için Twitter'ı Instagram gibi bir yer haline getirmeniz lazım ki o benim dediğim işte özgünlük meselesine, sıradanlık meselesine iş biraz daha giriyor. Özgünlük bozuluyor, sıradanlaşıyor iş. Yani onu da yapmaz herhalde. TikTok'a çevirmez diye düşünüyorum Twitter'ı Elon Musk. Ama belli de olmaz dediğim gibi. Sonuç olarak aslında şu an X'i tehlikeye sokan şey Elon Musk'ın belirsiz duruşu. Başka bir şey değil. Yoksa Twitter'da ya da X'te dört bin karakter yazıyordum. Bunda bir sıkıntı yok diyebilirsiniz. Yani iki yüz kırk karakter yazıyordum. İşte dört bin karakter yazdım. Benim hayatımda bir şey değişmedi. Hala Twitter kullanıyorum diyebilirsiniz. Çünkü kullanıcı ara birimine alışmışsınızdır. Ki yüzde doksanı Twitter kullanıcılarının ben böyle olduğunu düşünüyorum. Kullanıcı ara birimine alışmışsınızdır vesaire vesaire. Sizi Twitter tutan birçok etken vardır. Ancak bu etkenler kaybolmaya başlarsa ki Elon Musk'ın verdiği mesajlardan kullanıcı ara birimi konusunda da şirketin bazı çalışmalar yapacağını anlıyoruz. Bu etkenler kaybolursa insanlar zaten istemsizce Twitter'dan uzaklaşmaya başlayacak. Diyecek ki siz bu uygulamaya ne yaptınız? Bugün mesela popüler bankacılık uygulamalarına bakın.
Arayüz güncellemelerinden sonra genelde bu tarz yorumlar gelir. Siz bu uygulamaya ne yaptınız? En kısa zamanda bankamı taşıyacağım. Yani bunun dünya genelinde sıçradığını düşünün. Ama günün sonunda ben Twitter'ın bir şekilde ayakta kalacağını düşünüyorum. Ya Elon Musk bir şekilde o Twitter'ı başka birisine satar. Ya da bir şekilde farklı adımlar atarak Twitter'ı ayakta tutma gayretinde bulunur diye ben düşünüyorum. Çünkü reklam verenleri platforma çekmek için de kendisinin bazı fikirleri, çalışmaları var. Ama ticari düşünürse sadece, yani işin para kazanma kısmına odaklanılır da son kullanıcı tarafı ihmal edilmeye başlanırsa Twitter markası öldüğü gibi Twitter'ın kendisi de ölür. Bunu ben size açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Toparlamak gerekirse Elon Musk Twitter'a ne yaptı? Elon Musk Twitter markasını öldürdü. Twitter'ın özgünlüğünü yok etti ve şu anda X ile yeni bir platform yaratma iddiasında. Bu iddiasını desteklemek adına bugüne kadar çok büyük bir atılım görmedik. Yani bu dört bin karaktere kadar tweet yazmadır. Ee, işte X Premium'dur vesaire vesaire, bunlar sayılmaz arkadaşlar. Yani çünkü Facebook'ta istediğiniz kadar karakterli yazı yazıp paylaşabiliyorsunuz. Threads'te beş yüz karaktere kadar paylaşım yapmanıza izin veriyor. Yani bu konuda yalnız değil Twitter. Ve bunu ücretli sunuyor. Yani her kullanıcıya da açmıyor. Onaylı hesap zaten Twitter'da olan bir şeydi. Yeni bir şey değil. Bunu sadece paralı yaptı Elon Musk ve hani kademe ekledi. Bu kademe eklenmesi belki iyi olmuş olabilir. Hani kurum mu, şirket mi yoksa işte şahıs mı olduğunu anlamak açısından faydalı olmuş olabilir. Ona bir şey diyemiyorum ama bunu da hani büyük bir yenilikten sevmeyeceğim. Ama Elon Musk'ın iddiası geleceğin ödeme platformunun X olacağı yönünde. Geleceğin işte, e, sosyal ağının X olacağı yönünde. Bu yönde atılımlarını Elon Musk'ın takip etmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz ki Elon Musk'ın kripto para tarafında, e, yatırımları var. Yatırımları demeyeyim de spekülatör kendisi. E, bu alanda belki bir kripto cüzdan entegrasyonu Twitter özelinde kripto cüzdan entegrasyonu olabilir. E, ve işte Twitter ile kripto paralar ile para transferi yapılabilir ya da belirli bir kripto para birimiyle para transferi yapılabilir. Ya da tam e, tersine hani kripto paralardan ziyade işi T L, dolara vurup işte PayPal gibi, e, işte ne bileyim bugün duyduğumuz Uption gibi platformlar, e, şeklinde bir şeyle dönüştürebilir Twitter'ı. Biliyorsunuz ki PayPal'ı satıp Elon Musk e, SpaceX ve Tesla macerasına girdi. Oradan da buraya geldi. Belki Twitter'ı PayPal gibi bir haline getirmek istiyor olabilir. Bunların hepsini zamanla göreceğiz arkadaşlar. Yani zamana ihtiyacımız var. Twitter şu an öngörülebilirlikten uzak. Eski marka kimliğini yitirmiş ve Elon Musk'ın iddiasına göre yeniden dönüştürülen bir sosyal medya platformu.
Bizim şu an gördüğümüz tek şey öngörülemezlik, Twitter kimliğinin yani markasının yok olması ve Twitter'ın özgünlüğünün yok olması. X'in ve Elon Musk'ın Twitter'ı özgün yapmak için, Twitter'ı diğer platformlardan ayırmak için şu an gördüğümüz basit bir iki şey haricinde neler yapacağını zamanla göreceğiz. Görmeden konuşamayız. Ancak şu anki hali bana kalırsa Twitter'ın pek iç açıcı değil. Yani ben Twitter bitti diyorum. Bunu ben size açıkça söyleyeyim. Sizlerle birlikte Elon Musk Twitter'a ne yaptı hakkında biraz konuştuk arkadaşlar. Ben yine bir iki çıkarım yaptım. Umarım e, videomuz hoşunuza gitmiştir. Siz ne düşünüyorsunuz? X markası sizin hoşunuza gitti mi yoksa Twitter Twitter olarak mı kalmalıydı? Tweetlemek kelimesini özleyecek misiniz? Daha doğrusu şu soru şöyle sormalı bu soru. Twitter kelimesinden vazgeçebildiniz mi? Lütfen bunu yorumlar bölümünden bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.